Elazığ'da Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle farkındalık için dilek balonu uçuruldu.
LÖSEV 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nda lösemi hastalığıyla mücadele eden çocuklara destek ve lösemiye karşı farkındalık oluşturmak adına bu yıl maskemi atarım, hayalime koşarım mesajıyla dikkat çekiyor. Bu kapsamda Ataşehir Mahallesi'nde farkındalık için dilek balonu uçuruldu. Gerçekleştirilen etkinliğe lösemi ile mücadele eden çocuklar katılarak dilek tutup balonlarını uçurdular. LÖSEV Elazığ İl Temsilcisi Ayşe Kavak etkinlik hakkında konuştu.
Lösemili Çocuklar Haftası nedeniyle Elazığ temsilciliği olarak 10 lösemili çocuğumuzla beraber bu akşam dilek balonu uçurma etkinliği yapmak istedik ve çocuklarımızın dilekleriyle beraber balonları uçurduk. 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası LÖSEV'in lösemili çocuklara armağan etmiş olduğu bir haftadır.